Milyoner olmak isterdi bir soru. Karakum Çölü hangi kıtadadır? Asya kıtasında. Yarışmacı e, bundan çekildi. Asya olduğunu düşündü. E, ama söyleyemedi. <clears throat> Karakum Çölü Türkmenistan'da, Orta Asya'da denir. Nedir? Biyomdur. Biyomlar dünyadaki hayvan türleri ve bitki <clears throat> örtüsünün çevreye uyum sağlayan çok büyük ekolojik alanlardır. Biyom işte dünyada hayvan ve bitki türlerini barındıran hem coğrafya hem de biyoloji konusu bu. Biyom, biyom çeşitli ve özellikleri. Ee, işte bu da bakın dünya üzerinde biyomlar. Ee, çöl biyomu bakın dünyada, Afrika'da, Orta Asya'da bakın ne kadar büyük o sarı olan kısımlar çöl biyomları. Mavi olanlar tropikal yağmur ormanları bulunduğu yer. Kahverengi olanlar dağ biyomları. Ülkemizde bakın yeşillik, iğne yapraklı ormanlar e, ve kahverengi olan dağ biyomları var. Karakum Çölü bu şekilde Türkmenistan'da ve çöllerde nüfus olarak e, Türkmence işte Orta Asya'da yer alan bir çöl. Türkmenistan'da üç yüz elli bin kilometre karede bakın. Türkmenistan'da üç yüz elli bin kilometre karede yer kaplıyor ve bu nüfus oldukça seyrek. altı buçuk kilometre karede bir insan düşüyor sadece. Sadece bir insan.